Bak, deniz otobüsün yolcuları bindi. Yavaş yavaş biniyorlar. Geçenki çekimimde içini göstermiyordu. Güneş ters taraftan olunca, ters taraftan olunca şey etmiyor. İnsanlar da bak burada oturuyorlar. Burada oturuyorlar, kahve içiyorlar. Bak yemek yiyorlar. Efendime söyleyeyim böyle deniz boyu şey diyor. Ama yolcular feribota biniyor. Burada kanal yolculuğu yapıyor. Efendime söyleyeyim. Bak kaptan başta. Yakından gösterelim. Nerede? Kanal boyunda. Burada ayrı bir meydan. Bu meydan ah bisiklet çarpacaktı. Efendime söyleyeyim. Bu meydanda dinleniyoruz.